Örtü. Yazan: Uğur Demircan. Seslendiren: Nisan Kumru. Kar yağıyordu hızlı hızlı. Öğleyin başlamıştı, dinmemişti. Tutar bu diyordu konuşmasına şahit olduğu insanlar. Onları duyuyor, durup dinlemiyordu. Duracak zamanı yoktu Cevherin, kaçmalıydı. Cami'nin yanındaki eski hamamın arkasında olup bitmişti her şey. Kaza değildi. Onu bitirmeye çıkmıştı evden. Paltosunun büyük cebindeydi eli. Köprüye vardığında bıçak hala elindeydi. Hava kararmıştı. Yerde biriken kar hem üşütüyor hem aydınlatıyordu. Etrafa bakındı. İnsanlar evlerine koşturma derdindeydi. Onu kimse görmezdi. Bıçağı kanala fırlattığını kimse görmedi elindeki kanı karla temizlediğini de. Yarım saat mesafedeki Seydi e giden dolmuşu gördü. Arkadaşı Selim geldi aklına. Onda kalırım bu gece diye düşündü. Tek yapabileceği oydu. El ederek bindi dolmuşa. Bir saatte ancak vardılar. Kar şiddetini artırmıştı. Buraya daha fazla yağmıştı sanki. Belki de geldiği yer de böyleydi şimdi, bilmiyordu. Yollar kardan kapanmak üzereydi. Araçlar kayıyor, ufak kazalar oluyordu. Dolmuş yolcularının ağırlığı sayesinde kaymadan gidebiliyordu. Kavşakta indi. Selim'in evini hatırlıyordu ya, buradan bakınca çıkaramadı ilk başta. İlk geldiği zaman arabasıyla gelmişti, eski arabasıyla. Mustafa'ya sattığı parasını alamadığı. Postane binasını görünce evin sokağını hatırladı. Aslında daha çabuk varırdı ama yolda yürümek zorlaşmıştı, kayıyordu. Selim hem şaşırdı hem sevindi onu görünce. Yemek yiyorlardı. Sofraya buyur etti hemen. Yerdeki büyük alüminyum tepsinin içi hamur kaplıydı. Tam ortasına bir tas çorba koymuşlar. Kaşıklarını aldıkları hamuru çorbayla karıştırıp yiyorlardı. Gel gel kaynanan sevecek. Arabaşı çektiydik biz bizde. Malum ya Karıhanca bizim aklımıza düşer hemen. Sobaya yakın yere buyur edildi. Sofrada Selim'in karısı, iki çocuğu, yaşlı anne ve babası vardı. Soba sıcak, çorba daha da sıcaktı. Sevmesine rağmen az yedi, midesi iyi değildi. Çay faslı biterken, hayırdır dedi Selim. Halini fark etmişti. Eva ahalisini işaret ederek hafifçe, anlatırım dedi. Çocuklardan büyük olanı ödev yapıyordu sobanın yanında. Kız okula gitmiyordu daha. Sabah akşam yanından ayırmadığı perişan bir bebeği vardı. Onunla meşguldü yine. Bebeğin saçına ikinci tokayı takarken elektrikler kesildi. Perdeyi açıp dışarı baktılar. Zifiri karanlıktı her yer. Yapacak bir şey yoktu. Uyumak için iyi bir gerekçeydi. Salonda mum ışığında oturuyordu şimdi Selim'le Cevher. Selim'in babası sobanın yanındaki yer yatağında uyuyordu. Kadınlar ve çocuklar diğer odada yatmışlardı. Eee anlat bakalım. Ben bir halt ettim Selim. Hayrola Mustafa'yı öldürdüm. Hangi Mustafa'yı? Gözleri fal taşı gibi açılan Selim böyle sormuştu ya, kendisi de saçma bulmuştu soruyu. Asıl şaşırılacak olan konu birini öldürmüş olmasıyken hangi Mustafa olduğunun ne önemi vardı? Kaldı ki hangisi olduğunu tahmin etmesi zor değildi. Para meselesinden Selim'in de haberi vardı. Mustafa çok ayıp etmişti o konuda. Ama cinayet. Mustafa bunu hak etmiş miydi? Çok üstüme vardı Selim Bir yıldır oyaladı durdu Sen de biliyorsun işte İhtiyacım olmasa neyse Öldü mü emin misin <laughs> Galiba Neyle yaptın Bıçakladım bıçağı da kanala attım gelirken Allah Allah Ya kardeş gerek var mıydı buna Bırak Allah'ından bulsun Hem günaha girdin hem de başını derde soktun durduk yere Ne bileyim yahu Bir de telefon almış son model Kahvede millete hava atıp duruyordu ...sinirlendim ya bir şey de demedim... ...kalktım eve geldim... ...sonra orada da duramadım... ...mutfaktan bir bıçak alıp çıktım... ...o da evine gidiyormuş... ...hamamın orada denk geldik... ...ee... ...ee işte tam hatırlamıyorum işin orasını... ...birkaç sefer sapladım herhalde... ...kaçtım hemen... ...gören oldu mu ki? ...sanmam sokak bomboştu... ...hava da malum zaten... ...ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? ...bilmem ki... Dolmuşları görünce dedim burada bir gece kalırım yarın Antalya tarafına işte. Burada akrabalar filan. Tamam kal da sonra ne olacak? Bilmiyorum Selim kardeş. Belki oradan Adana tarafına belki Suriye'ye filan geçebilirsem. <laughs> Yaptık bir hataya teslim olamam bu yaşta. Size de sıkıntı veremem fazla. Yarın bu kar durur elbet. Soran olursa da haberim yok mevzudan bir gece kaldı gitti dersin. Başka bir şey konuşmadılar o gece. Sustular. Şehir de susuyordu. Caddeler, sokaklar susuyor, bulutlar konuşuyordu artık. Kar o gece şehirden ayrılmak bilmiyordu. Sabahleyin belediyenin anonsu duyuldu evden. Okullar tatil edilmişti. Kar çok yağmıştı bu kez ve hala yağıyordu. Vedalaşıp çıktı. Normalde 15 dakikalık yürüme mesafesindeyken bir saatte ancak varabildik garaja. Yollar da kaldırımlarda kapalıydı. İşe gitmeye çalışan insanların hepsi yayaydı. Tipi yürümeye fırsat vermiyor, zemindeki karsa diz boyuna geliyordu. Garajda aldığı bilgi sürpriz olmadı aslında ama yine de çok canı sıkıldı bu habere. Antalya yolu da dahil olmak üzere tüm yollar kapalıydı. İstese Beyşehir'e bile dönemeyecekti. Çaresiz Selim'in evine yöneldi yine. Bataçık'a ilerlemeye çalışırken karşıdan gelen bir grupla çakıştı yolu kurt adımlarıyla tek sıra halinde geliyorlardı. Aralarında konuşuyorlardı. Kırk yaşıma geldim böyle kış görmedim şehirde. Öyle valla bu sefer fena. Allah afetinden korusun ya şu elektrik de gitmeyeydi. Bizim kaloriferlerde yanmadı haliyle. Donduk sabaha kadar. Bu sene ayva çok olduydu ya ben dediydim kış çetin geçecek diye. He sen dediydin diye oldu. Oğlum eskiler öyle der duymadın mı? Selim'in evinde ısınırken aklından geçen bir düşünce neşesini yerine getirdi biraz. Doğru olmasını umut etti aslında. Yollar böyle kapalıyken polis bile aramazdı onu belki de. Arabalar çıkamıyordu ne de olsa. Tabii onu öldürürken gören olduysa. Evde sular da kesilmişti. Elektrik kesintisiyle bir bağlantısı var muhakkak diyorlardı. Selim dışarıdan kar getirip eritti sobanın üstünde. En azından su bedava diye güldüler. Kaloriferle evde otursan şimdi donmuştun Nazife Hanım diye takıldı Selim karısına. Bak bizim evdeki konfor hiçbirinde yok şimdi. Yarım ağızla gülümsedi Nazife. de birkaç gün olurdu böyle bir elektriksizlik. Ömrü sobalı evde geçecekti oysa. Selim ortak bir arkadaşlarını aradı. Haberim yok gibi seni sorayım dur bakalım demişti cevhere. Ulaşamadı. Aradığı diğer bir tanıdığının telefonu da kapalıydı. Bu sessizlik Cevher'e daha büyük korku veriyordu. Dün gece rüyasında hep onunla uğraşmıştı zaten. Polis gelip burada Selim'in evinde yakalıyordu rüyanın sonunda. Canı sıkıldı. Yakında büyük bir market vardı. Akşam olmadan giyinip çıktı Cevher. Kaldığı eve öteberi almalıydı biraz. Çocuklara çikolata filan. Markette jeneratör vardı. Çok kalabalıktı ve raflar boşalmak üzereydi. Sanki bedava şuraya bak diye söylendi. Aldıklarını kasaya öderken İlerideki reyonlarda bir gürültü yükseldi. Bir müşteri marketin yönetimine kızıyor, reyon görevlisine bağırıyordu. ''Bu su geçen gün yarı fiyatınaydı, utanmaz fırsatçılar.'' Gerçekten de gün geçtikçe kar yağmaya devam ediyor, kar seviyesi yükseldikçe dükkanların önü uzun kuyruklarla doluyordu. İnsanlar kar küremek için kürek almalıydı, fiyatlar artmıştı. Isınmak için soba, tüp, aydınlanmak için mum, jeneratör almalıydı, fiyatları artmıştı. Bu afet hali göstermişti ki insanoğlu çok kolay değişebiliyordu. Bu fırsatçılar daha dün alışveriş yaptıkları, muhabbet ettikleri esnaftı oysa ki. Lafa gelince dünya iyisiydi hepsi de. Bir şeyi daha göstermişti ki bu hal, insanların yağ, şeker, ekmek gibi temel ihtiyaçlarının yanına artık bir de şarj ihtiyacı eklenmişti. Telefonlarını şarj etmek için uzun kuyruklar oluşturuyorlardı. Kardeş bir haftaya veririm diyordu Mustafa. Arabası eski model de olsa bakımlıydı Cevher'in. Askerden döner dönmez almış, günü gününe ödeyerek borcunu bitirmişti. Oroz kesip kanından tamponuna sürmüştü bir parmak. Kaza bela sigortasıydı. Eskilerden öyle duymuştu. Kazayı savuşturmuştu birkaç sefer ya Mustafa belasını önleyememişti. Param haftaya gelecek şimdi ver de bayrama memlekete gideyim demişti. On saatlik yoldu onun memleketi. Noterden vekalet bari vermeseydim, ah olan kafam diyordu şimdi. Arkadaş diye sihirli bir kelime vardı. Tüm tecrübelerini unutturuyordu insana. Kar lapa lapa yağmaya devam ediyordu. Okullar tatil oluyordu her gün. Şebeke suyu kısa sürede geldi ama elektrik hala yoktu. Şehre giren iletim hatları kopmuş, demir direkler kırılıp bükülmüştü tamiri en az bir haftayı bulacaktı. Selim'in ulaşabildiği arkadaşları kaç gündür Cevher'i de Mustafa'yı da görmediklerini söylediler. Şaşırtıcıydı bu. Mustafa neredeydi? Ölü de olsa yaralı da olsa biri bulmaz mıydı? Kar şehir içinde bir metreye yaklaşmıştı. Park halinde kalmış arabaların yerini bulmak imkansız, arabaları temizlemeye çalışmakta faydasızdı çünkü gidebilecekleri yol yoktu. Kaldırımlarda yürümekse bir mucizeydi. Şehir birkaç günde, yüz yıl öncesine dönmüştü. Duydukları en inanılmaz haber, kurtların şehre inmesiydi. Ortalıkta insan ve araç olmayınca, meydan kurtlara kalmış, açlıktan bir köpeği parçalamışlardı. Sahibi sabah kemiklerini bulmuştu talihsiz köpeğin. Cevheri arayan soran yoktu. Anne babası öleli epey olmuştu zaten, yalnız yaşıyordu. Polis de gelmemişti kapıya ama hala tedirgindi. Uykuları sırşamalarla bölünüyor, sonra sabaha kadar uyuyamıyordu. Pencereye oturuyor, dışarıda durmayı unutmuş gibi yağan karı seyrediyordu. Ne kadar güzeldi aslında. Bembeyaz bir örtü, ne de güzel örtüyordu şehrin üstünü, pislikleri, günahları. Bir hafta böyle geçti Selim'in evinde. Sonra dış yolların açıldığını öğrendiler. Bu kez kesin olarak vedalaştı Selim'le ve bindi otobüse. İşler hiç umduğu gibi gitmemiş, bir anlık öfkesinin sonunda tüm hayatını değiştirmesi gerekmişti. Düşündüğü gibi olursa biraz uğraşacak ama sonra tümden kurtulacaktı. Yeni bir sayfa açmak kulağa hoş gelen bir cümleydi ama böyle mecburiyetten olunca çekilmiyordu işte. Başını cama yaslayıp kaymak bağlamış dağların manzarasına daldı gitti. Lastiklerine zincir takılmış otobüs buz üstünde ağır ağır tırmanıyordu 1800 rakıma doğru. Bölgedeki tüm il ve ilçeleri esareti altına alan kar ve tipi sonunda dinmiş güneş yüzünü göstermişti. Bir gün Selim'e bir telefon geldi Beyşehir'den. Tedirgin bir şekilde açtı. Arayan daha önce arayıp cevheri sorduğu ortak arkadaşları Cemil'di. Buyur Cemil, ya Selim kardeşim, duydun mu diye aradım. Neyi? Mustafa'nın başına geleni. Sırtındaki ürperme soğuktan değildi. Ne oldu ki? Hayırdır? Kurtlar parçalamış bizim Mustafa'yı. Ne? Böyle bir şey duymayı hiç beklemiyordu. Ya geçen o karın çok yağdığı geceden beri ortalıkta yoktu. Meğer saldırmışlar bu garibana gece vakti. Kimse de görmemiş tabii. Dışarı çıkabilen yoktu ki. Sonra kar yağmış birikmiş üstüne. Şunca zamandır görünmemiş hiç karın altında. Ara sokakta bir yerdeymiş zaten. Ne belli kurtların öldürdüğü, bellisi mi var kardeşim kemikleri kalmış zavallının. Yemişler hep. Kimliği varmış cebinde oradan bilinmiş. Bir de cevher kayıp böyle. Korkarım ki onun başına da böyle bir şey geldi.